Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir çok açtım. Bugün yanımda Anisa var. Hoş geldin Anisa.
Hoş bulduk.
Ah! Neyse.
Evet, şuna video deme artık, video.
He, öyle mi diyor?
Video ne?
Ne bileyim, öyle mi diyorum ben? Neyse.
Vallahi arkadaşlar yorumlara yazın.
Bir dakika şuraya doğru gerek. Yeah.
Cidden bomba.
Ee, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Mesela ikinci bölümdeyiz. İki, yok lan ikinci bölüm de. Bir tane bölümdeyiz işte.
on falan oldu.
Olmadı lan o kadar. Neyse. Hanisa nerede? Hanisa al. Bu arada internet yok diye ilki gönderemiyoruz.
Oy.
Video göndermiyoruz. Ver.
Allah belanı. Ben ne bileyim onu.
Ver.
Lan arkaya mı gitmişim ben ne bileyim ya.
Her şekilde ölsen bile kaybediyorsun bu arada, onu diyorum. Yani kolay.
Ödül. <laughs>
Öyle bir şey yok bu arada. Ben sana yaparım, ölürsün bu sefer.
Drift attı sen
Çok iyiyimdir kardeş. Bu oyunda çok iyiyim de. Şöyle az yavaş yine ne olur ne olmaz işte. Bir yere girdim bu arada. Şöyle. Bakalım. Burası çok kolay ya. İnşallah.
Kolay lan burası cidden.
Kolay da şu arasında şurada bir boşluk şey var yani. Orada çok takılıyorsun ya. Ya bu
Ölsün bacım lololo.
ama öyle bir hızla yani ölürsün yani.
Öyle bir gidiyorum ki.
Bu arada ben üstten gidiyorum. Üstten oraya atlıyorum. Aşağı atlıyorum. Daha güzel.
Ne lan?
Oğlum hızlan lan, böyle gidersen ne? Sen yana gidersin.
Ya Allah belanı versin.
Ver.
Ne gülüyorsun lan? Çok mu komik?
Evet. Çok komik.
Evet. Aşağıdan da gidebilirdim ha. Alayım. Bacı. Bacıko.
Aşağıda gitmeye üşeniyorum.
Bacıko.
Oh, oh my god, domates çorbası.
Oh my god.
Ve düşüyor. Düşecek bu arada, ölecek.
Allah.
Dedim ben bu arada şuradan ölüyorum çünkü sıfırdan başlıyorum.
Allah.
Sıfırdan başlıyorum. Ama dur dur. Mele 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 melek gücü.
Millah.
Oha. Melek gücü çok fazla melek gücü var ya. Melek.
Millah ne demek biliyor musun? Şey demek.
Melek.
Tuz demek.
Biliyorum.
Tuz. Alırışko patates var.
Melek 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 melek. Espri yap Anisa.
Alayım bacı.
Espri yap bu arada.
Bacıko alayım.
Espri de yap.
Ben ne bileyim aklıma bir şey geldi lan.
Bu arada ya da abone olmayı unutmayın. Özel çok severim. Hangisi YouTube hesabı açabilir?
Huhu.
Oh my god, domates çorbası.
Allah belanı versin. Ay. Öldün ha.
Onu bilerek öldüm. Aynı yerden başladım.
Ben de öyle yaparım.
Ya öyle değil ya. Oradan sen şuraya çıktın ya.
Biliyorum biliyorum.
Anlamadım. Sen yapabilirsin ya. Aa ben hızlı gitmem lazım ya.
Alikon canikon.
Bu arada üstten çok zor. Üstten yapma. Arka arka. Ön, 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 ön. Ver.
<laughs> Video başlamış tamam. Başla, başlamışsın eminim. Kolu bilo Ben geçerim ya. Abo, abo. Tamam az biraz sıkıntı yine geçiyorum ya ben buralarda. Sevdiğin yerler vardır bu arada burada. Aa burada sen çok sevdiğin bir yer vardır. Yani onu çok seversin de işte yapamıyorsun.
Ağzı yer var ya, açılır kapanır.
Yapamadın.
Orayı çok seviyorum ben.
Daha hiç oynamadın ama neyse.
Güzel ama. Yorucu şey falan.
Güzel.
Anladın sen.
Aha, ama çok ölüyorsun orada ya. Onun bir taktiği var ama sana o taktiğini öğretmeyeceğim.
Anladım. Üst, kapanırken üstünden atlamak.
Yok. Bak en hızlı gideceksin tamam mı? En hızlı gideceksin ve en hızlı gittiğinde şey yapacaksın. İki kere tamam mı? Ortasından atlayacaksın. Bir kere de kapandığında atlayacaksın tamam mı? Böyle. Şimdi aynısı arkadaşlar.
Ben buradan bir uçağım.
Çok uçarsan geberirsin.
Uça anam.
Bir şey ben değil mi? Ben çok uçarsan geberirsin diye. Dedim abi ben çok uçarsan geberirsin diye. Yo bilo, bilo, ne yapacağım?
Yeter artık.
Bilmiyorum vallahi kafam yeteni yer arkadaşlar kaldı. Ben çok iyiyim. Onu almazsam çok kötü olurum ama.
Alayım bacım. Çukulilul.
Cuguli lulu ne ya?
Çukulilul işte.
Cuguli lulu lulu. Biz. Sen bir de oynama tamam mı? Atla.
Hop öldüm.
O sayılmıyor ya.
Atla. Hop atla.
Ben biliyorum sus.
Hi
Bir dakika atla. Öldüm ya. Her bir espri yap hele ya. Bir espri yap, espri, espri.
Dur bak şimdi bir şey yapacağım.
Hayır. Vili vili.
Şimdi şuradan şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Espri yap, es.
Evet arkadaşlar.
Espri yap, espri.
Kaç dakika oldu bu arada bir bak.
Mesela şuna altı dakika olduk herhalde, yanlış görmezsem. Söyleyin diyeceğim de işte canlı yayında değiliz. Oynamak çok kötü ya abicim. En kötü videomuzu hemen yüklüyor YouTube'a abi, çok kötü. Yani yani. Avu ben onu nasıl geçeyim? Dur geçemem ya. Ben Ensarım. Ne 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 ne.
Alıkıyorum canım.
Alikom ne ya? Canikom ne ya? Duvar son yer. Bak şu duvar son yer demek. Hadi ha. Ama espri yap. Espri yap.
Ya espri ne bileyim ben.
Ya ay yapıyordun ama az önce.
Ne bileyim.
Ya ya. Gio bilo, polo bilo, Gulu gulu gulu. Neyse.
Ben biraz arkadan gelebilir miyim bacım?
Arkadan gelemezsin.
He, biraz şöyle yapacağım.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Arkadan gelmek yok abi. Arkadan gelirsen gelme yani. Çok hızlı gitmen lazım bunu atlamak için.
Hoppa. Dur bekle bak.
Hangisi şu kenardan atlaman gerekiyor. O hız buradan geçmiyor.
Bir de ben bu duvarı nasıl geçeceğim?
Geç. O duvarın orada boşluk var ya geçmek.
Boşluk falan varsa yani.
Sen burada o hızla geçemezsin. Dedim ben sana bak. O oradan yavaş yavaş gidemezsin. Şöyle gitmen lazım. Böyle gitmen lazım.
Ha, oraya basıyor muydu ben?
Ne geçti? Ben de ağzı, aç, ağzı açılan kapanan yaşanıyor. Yere mi atlasam neyse atladım ya da atladım. Atladım bence.
Yanlışlıkla düşmüş.
O düşmedi ki ölmüyorsun. Ya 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 ya.
Yeah.
Oo, biraz zor abiciğim. Bura iddialı. Şu ne ya? He, video, aa, video çektim bile. Neyse. Bu. Geberiyordum. Abi geberiyordum. Abi gebermek istemiyor. Ne alaka bilmiyor. Abi geçin. Geç. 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 Gelecekti.
Daha bir saniye olmadı.
Ya dur. Bir dakika olmadı. Ne bir.
İşte hele. Hele hele hele.
Ben on bölüm geçiyordum ha. on da olunca on bölüm geçiyordum ben. Bir dakika bak.
Oh.
Ben otuz yirmi saniyede on bölüm geçiyordum. Ben gerçekten geçiyordum. Bölüm derken yani sen yani. Şunlardan geçiyordum.
Buralar kolay.
Kolay, çok kolay. O aralar boşlar var ya. Burada daha zor.
Yok lan bura kolay ya.
Oğlum şu aradaki boşlara bir düşüyorsun var ya. Ey, yuhu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne alaka?
Aa, arkadan başlıyorsun.
Ar arkadan değil o, aynı çizgiden başladım. Ka kayıtı var. Kayıtı var.
Ay, azıcık arkadan başladım. Ben mi?
Azıcık değil. O kadar da o, o olur diyeyim de azıcık bile değil yani. Bak no. Oh my god, domates çorbası yani. Aralardan düşebiliyorsun. Aralardan düşebiliyorsun. Daha da zorlaştırıyor oyunu. Oyun oyunu zorlaştırıyor.
Ben de şu şuralar dikkatini dağıtayım. Evet.
Ha ben burayı yaparım kanka. Yapabilirim yani. Yo bilo golubi. Sen burayı yapamazsın burada. Ölsen misin hepsini? Nasıl? Oğlum ben her şeye geçiyorum. Sana gerek kalmadı kanka. Sen git istersen. Şaka.
Gidiyorum.
Şaka yaptık. Kopma. Gitmiyor bu arada. Abi abi abi. Abi.
Alayım bıcık o.
Öldüm.
Güzeli.
Bu arada sen bak iki bölümde bak bir bölümde ölüyorsun. Ben on bölümde ölüyorum. E, anladın sen.
Neyse buna basılı tutunca ne oluyor?
Bak tutunca bas tutarsan daha kötü gidersin. Teker teker bassan daha güzel. Ver.
Allah belanı.
Ver. Vereceksin. Ve bütün bölümde geçiyor musun tekrar?
Sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin.
Hmm, ne dedi bildim.
Diş çek.
Boşluk içecek boşluk yok herhalde yani. Hiç açmıyorum.
Tam ortada durdun ha.
Kaç dakika olmuş?
elli elli falan değil.
dokuz dakika olmuş. Birazdan kapatacağız arkadaşlar. Yok on dakika olduk say. on dakika olmuş. La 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 la. Ver ver.
Bir daha bir bak.
Mellah.
elli dokuzda falan da herhalde biraz.
Yok lan değil. Yanlış bilmiş. Hayır işte gidiyoruz yani. Ama burası zor. Zor da neyse. Yani ben yapabiliyor muyum? Sen yapamazsın diyorum.
Ha kolay ya.
Kolay kolay. Öleyim de. Aa dur lan. Öleyim de sen yap ha. Öleyim de sen yap. Kolay mı? İlk baş ilk başta oynayan kişiye zor gelir bu ama çok oynayan kişiye zor gelmez.
Bir saniye kanks. Hep azıcık arkadan bak.
Yo.
Bu kadarcık.
Tamam orada zaten aynı yerden başla tamam. Hadi hadi hadi.
Şimdi buradan Nopo Ensar'la Ensar karakteri lan ben sana zıplamadı ki tuş.
Tamam. O bazen bana da oluyor ama yapacak şey. Yapamadın. Zaten geçemeyecektin ki ne yapıyorsun arkadaş. Çok seksen iki oldum.
Buralar en kolay.
En kolay. Öyle de göstermeyecektim de. En kolay değil, en zor yerler. Abo. Çok kötü, çok kötü. Abo. Huhu geçtim.
Kesin ben kurtardım ha.
Huhu. Evet.
Parçayı ilk bir gitti. Hı, çok yapmışım.
Uy. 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 Anladım ben neyse.
Arkadaşlar parçayı iyi yapmışım. Yani zor yapmışım. Ben de çok yaptım.
Orada ölünüyor muydu?
Evet.
Ee, bir dakika şurada dedim şimdi.
Anne kank.
O, o, önden başlıyorsun. Oradan geçemezsin. Oradan geçemezsin. Ver.
Değil değil.
Tabii eğildim.
Zaten şurada başlıyorum ben.
Ben sana dedim orada başlama dedim. Ben sana diyorum ama sen ne bileyim ben sana demiyorum.
Alayım kanks.
Ama oğlum nasıl geçemedim?
Kanks.
Bu arada ben buldum.
Arkadan başlıyorum. Şu ortada.
Ay. Geç neyse. Geç ben geç.
Dur şu arkadan geleceğim.
Oo!
Arkadan gelmeyeceğim. <laughs> Yuvarlağın içine gideceğim. Allah'ım.
Yuvarlak. Tam buradan.
Allah'ım. Siz, sen bize yardım et.
Oğlum az da bana. Sen bize ne lan? Bana da ne?
Allah.
Geç hadi.
Bu agım.
Mal.
Ya şu karakteri gözümün önünü kapat. Hop.
Ya oğlum aynı yerden başlamış işte.
Hop.
Daha ne oluyor ya?
Ne oluyor kanka?
O ne lan?
Aha.
Öldüm. Bir dakika dur. Kaç dakika olmuştur? Aşağı video bu kadar olsun. Bay bay.